Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Evet, tarla yapıyorduk. Diyelim. Vah! Koyun eti. Şimdi gidip biraz tohum bulmamız lazım. Niye çıkmıyor lan tohum? Farklı oyunlar da çekeceğim ama ilk başta Minecraft'tan başladım. Niye sadece 3 tane çıktı? Topla topla. 7 tane oldu. 8 tane. 10. Aa, bu şeker kamışı varmış burada, tamam. Hoppa. Ekelim bunları da, ek ek. Otomatik tarla da yapabildik ama o kadar malzememiz yok. Şimdi bunlar büyüye dursun. Şunlar da bu tarafa ektik mi? Etimiz. Et ettik mi? Et. Şu maden de yapmak isteyecek. Tohum tohum tohum. Sonra koyun çiftliği yapayım. Sonra inek çiftliği. İnek de nereden bulacağız? Orada bir koyun ölmüş. Buldum bu ne mi galiba?
Son bir de ağaç toplamam lazım azıcık uzaklardan. Çok az kaldı. Tamam bundan aa, bundan mesele de lazım. Yayın blok yapmam lazım. Yatalım şu azıcık gidelim. Utaf doğuyu da ya da Utaf doğuyu toplayalım ağaç. Bunu alalım. Bunu koyalım. Bunu alalım. Bunu da koyalım. Yat uyu. Hayır da Allah yazıyormuşum. Evet. Kötü bizi de alalım. Al bunu da. Al bunu da. Gidelim. Ağaç toplamaya. Bu koyunları öldürmeyeceğim. Şimdilik. Ağaç toplamam lazım. Ne güzel mayalar baylar. Oh. Ay yüzsene. Bir tane tavşan. Aa domuz var güzel. Minik tavşan, minik tavşan koyun neye de. Gel mayı. Tamam. Çok koyun var bu oda. Bak bak bak. Ne saklanmış. Gel lan. Ya lan çıktı lan. Lan öldürecek. Vurma. Ye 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 ye. Tamam toplayalım. Ağaçlar ormana. Fidanlar ağaca. Ağaçlar ormana. Dönmeli yurdumda. Ne gibi şarkıda Cem Yılmaz hani hangi filmde söylüyordu onu. Bu çok hoşuma gidiyordu. Ha yok da çok güzel bir film, tavsiye edeyim arkadaşlar. Çok çok zaten Cem Yılmaz'ın bütün filmleri öyle de. Çok yüksek.
Ağaçlar ormana. Ormana yurduma. Fidanlar ağaca, ağaçlarsa ormana dönmeli yurdumda. O da boşuna yüksekmiş lan. Lan. O yaşlarmayayım. Gezelim bakalım yakınlarda inek falan var mı? Ölseydim ağlardım ha. Çok koyun var ya. Domuz var. Domuz, domuz. İnek, tavuk sesleri duydum. Aa, köy bulduk arkadaşlar. Oo. Güzel güzel. Bize çok işimize yarayacak. Tarlası. Ama zombi köy mü yoksa? Oo tamam. Tamam. Sandık var mı? Alet. Bu güzel. Bu ne? Değişisi. Açalım bakalım. Buradaki sandıklarda güzel şey. Oo, elmas arkadaşlar. Elmasla kazma yapabiliriz. Oh, ekmek ekmek. Demir. Oo, demirden bot. İyi. Giyelim. Demir botumuz oldu arkadaşlar. Vay vay. Aa, güzel şey. Havuç alalım. Azıcık. Ekelim. Azıcığını da. Patatesiniz var mı? Patates. Var. Düştü mü lan? Tuğbunuz yok mu? O da gece olmadan gidelim de. Bu ev iyi onarmış. Sen gene kırda mı kaldın? Başka nerede tarla gördüm ben? Hah. Bu hem de iki köy galiba. Olmaya çalışmış burada. Aa, pembe koyun bulduk. Bu koyunu getirmem lazım bu tarafa. Kırmızı falan yapabilirim. Oo arkadaşlar. Lama buldum. Lama. Oo. Ne kadar ballıyız be. Tamam, gece olmadan topukla şimdi. Oo, tavuk lama.
Gerçi bunları tek kayıştan getirebilirsin. Hadi gidelim bu tarafa doğru. Orada da inek bularız artık. Şimdi nereden geldim? Sudan geldim. Bu arada böyle ki köy ormana gitmiş. İki tane köy birlikte olmuş. Yavaş yavaş Gökhan. O tarlamıza çok güzel şeyler ekeceğiz. Ya kaybolmayalım da. Oh, oh, oh. Buradan geldiğimi ben emin miyim? O pembe koyunu kaybetmemek lazım. Bu pembe koyunun kırmızı koyun falan yapabilirim. Çiftleştirse. Lama da bulduk. Şimdi ben nereden geldim? Sakın kayboldum deme. Sakın. Vay. Ben bu gidişle ödeyeceğim kendimi arkadaşlar. Yeni botumuz oldu. 3 tane de elmasımız oldu. O enfes. O kayboldum sandım arkadaşlar. Ve bir gördüm artık. Güzel yakınlarda bir köyde bulduk. Bunu şeylerden faydalanayız. Elmas falan ekmek bulduk. İyi. İyi. Peki buğday var mıydı mı ya? Almış mıyım, almamışım. Şimdi en önemlilerini koy bu tarafa. Bu. Bunu ekeceğim. Bu lazım değil. Bunu koy. Bunu koy. Bunu pişe. Bu lazım değil. Bu lazım değil. Bu lazım değil. Arkadaşlar bu köy bulduk ya, çok iyi oldu. Şimdi kovamız var. Bu bulduğumuz şeyleri patates tam ekeceğiz. Hemen. Gece oluyor. Şimdi suyu koy bu tarafa. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok iyi. Şunu alalım. Aman be. Lazım tamam arkadaşlar.
Lan. Güzel, seni çapalamaya başla. Aman be, çapa bitti. Ne eksik? 18 havucu ekeceğim arkadaşlar, hiç tenezzül etmeden. Sonra büyüyecek tarlamız. Sakın yiyeyim deme. Hepsini ekmek daha mantıklı. Domuzları bundan getirebileyim. <clears throat> Şimdi yayın blok yapacağım azıcık. O pembe koyun bir de o lamaları getireceğim bu tarafa arkadaşlar. Ama lamaları getirmek için slime bulmam lazım be. Şimdi bunları al. Azıcık tahta lan. Önce tahtaya dönüştürmek lazım. O güzel bayağı oldu. Biraz fazla yaptım. Tamam. 60 eksi oldu. Bu kadar yeter. Gece olmadan yerleştirmeye gidelim. Bunların üstüne koyulmayayım yine. Ya öyle yapalım en iyisi. Böyle daha güzel duruyor. Azıcık böyle olsun. Bazı yere. Böyle su da kesilmiyor. Daha hoş duruyor. Bu tarafa koyalım. Bak 60 yeter dedi, yetmedi.
Gidelim yatalım en iyisi. Yanlışlıkla bir creeper mıpper çıkacak şimdi. Her şeyi mahvedecek. Yat oğlum. Tamam tamam. <clears throat> Şu an çapa yapmayı unuttuk. Görüyor musunuz? Böyle daha hoş oluyor. Simetrik açısından elmas da bulduk. Oh, mis gibi. Hadi be, yetmedi lan. Bu kadar yeter. Buna ne yapacaktım? Bir çapacağız yapalım daha. 3 tane lazımdı galiba. Yoksa 2 tane mi? Hatırlamıyorum. O tarafa bir crafting table koysam daha iyi olacaktı. Bunu hatırlatmak lazım. Böyle mi diyor? 2 tane lazım. Bu tarafa gene bir basamak çeksem iyi olacak. Simetrik açısından boyası koy şu tarafa. Evet arkadaşlar, güzel olmuyor mu tarlamız? Şimdi boya da çapa.
Şimdilik arkadaşlar boyasını şey yapacağım. Her türlü yapacağım hani. Ne gelirse mesela. Bunları boyada ekebileyim. Şimdilik çünkü şey geri kalanı patates. Çünkü azla şimdilik sonra hallederiz. Şu tarlamız büyüyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de isterseniz abone de olabilirsiniz. İyi günler ve iyi oyunlar ve iyi Ramazanlar. İyi günler dilerim.